Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Supercell'le imtihanımı anlatacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videolarda hiçbir şekilde karakter çıkmadığına göre ben uzun zamandır Supercell videosu çekmiyordum ve Supercell videosu çekmeden önce dün Superstar değil gerizekalı, bunun adı Supercell. Supercell diyorum ben de zaten abla. Tamam. Supercell'le imtihanımı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Videolarda gördüğünüz gibi hiçbir şekilde karakter çıkmıyor ama videolardan çıktıktan sonra gördüğünüz gibi bana basbaya Gale çıktı. Bildiğiniz gibi Gale çıktı arkadaşlar. Gale yeni karakter ve yeni karakter bugün hem yeni karakter Gale hem de yeni karakter olacak Nani'yi test edeceğiz. İlk önce arkadaşlar Gale'la bir maç atalım ve maçta ben Supercell'le imtihanlarımı anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz bütün YouTuber'larda videolar videolarında bildiğiniz gibi nedense karakter çıkıyor. Ama ve lakin bana nedense hiçbir şekilde karakter çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, Gale şey olarak yani rütbesi düşük olduğu için botlarla oynuyorum. Yani hani küçük küçük şeylerle oynamayı falan demeyin yani. Botlarla oynuyorum. Çünkü Gale'ı daha yeni çıkardım. Dün çıkardım. Evet. Oo, direkt berabere kaldım. Ben şunları alayım. Kazandım. Yüksek kupalarda arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşlar şimdi artık Ümidi ailesi ikideyim. Ve size şöyle bir şey göstereceğim. Gelin. Liderlik tablolarında, yerelde, kulüplerde arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz yüz on dokuzuncuyuz. Olur. Yani sekiz yüz on dokuzuncuyuz. Yani normal Ümidi ailesi nerede ya bakayım. Belki ona katılırım.
Aynen şimdi. Ümit ailesi nerede? Arkadaşlar ben Ümit ailesini bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, Ümit ailesini bulmaya çalıştım ama yok. Normalde yüksek şeyleri vardı ama yok. Şimdi size dostluk maçında bir Gale oynayacağım. Gale'in sersemleten vuruşu var ve ikinci rüzgar Gale süper saldırısının menzilinde olan takım arkadaşlarına ekstra hız verir. İlk önce sersemleten vuruşa bakacağız ve bunu hangi haritası denesek? Tek bolluk ve kıtlıkta Gale'ı şimdi deniyorum. Evet. Bakayım şimdi Gale kaç vuruyor? Oo, çok iyi vuruyor. Düşmanımı şöyle zıplatabilir miyim? Düşmanlarımı zıplatacağım arkadaşlar böyle. Oo, trambolin. Hoppa hadi. Aa, olmuyor. Ya öldüm. Neyse şimdi arkadaşlar e, Nani'yi test edelim. Hani, arkadaşlar bildiğiniz gibi Supercell e, yanlışlıkla bu Nani'yi gelecek Brawl Pass'ta bildiğiniz gibi. Bunu ünlü YouTuber'lar da söyledi tabi. Geleceğini söylemişti. Şimdi arkadaşlar Supercell de bunun üzerine yani şey olarak zorunlu olarak bundan iyi oyuna getirmek zorunda kaldı. Normalde Nani diye bir tane karakter olmayacaktı. Olsa bile gelmeyecekti. Yani farklı türlü gelecekti. Şimdi vuruşlar arkadaşlar şöyle bir menzili var. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle atıyor. Yani onun menzili gibi. Ve şöyle ortasındaki şu, ben şimdi yuvarlağı gösteremiyorum ama şöyle ortasında bir tane yuvarlak var gördüğünüz gibi. Yani menzilinin en sonunda. Eğer ona düşmanı tutturursanız daha fazla hasar veriyor. Veya tutturamazsınız. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle yedi yüz yedi yüz veriyor. Ve Nani'nin de ultisi bildiğiniz gibi böyle drone gibi. Karşıdaki düşmanları görüyor ve düşmanları istediği gibi patlatabiliyor. Ve Nani'nin aksesuarı da arkadaşlar. Hemen şimdi size göstereceğim aksesuarını.
Diyelim ki Nani ile böyle e, ultisiyle gittik. Burada durmak istiyoruz. Aksesuarı bastığımız anda Nani aksesuarın olduğu yere ışınlanabiliyor. Hatta aksesuarını da göstereyim ben size. Bakın aksesuar ışınlayınca Nani P P patlatır ve P P'nin patlattığı yere ışınlanır. Maç başına kullanım hakkı üç. Ve artık e, şu drone'un da adı Peep olduğunu öğrendik. Bu da güzel bir şey oldu. Ve arkadaşlar ben size şimdilik hemen bir e, detay göstereceğim. Nani'nin arkasında gördüğünüz gibi şurasında Rico var. Rico var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada böyle varlık işaretleri. Şurada arkadaşlar bileklik var, görüyorsunuz değil mi? Bakın gösteriyorum böyle. Aynısı Pam'in remodel halinde de var. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi bileklik. Bakın şurada. Ve arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Pam'in burasında remodel halinde arkadaşlar gördüğünüz gibi Jessie'nin tareti var. Hatta göstereyim. Jessie'nin taretinin yani şey var. Hemen Jessie'yi de yükseltelim. Jessie yedi seviye oldu. Böyle böyleydi arkadaşlar. İşte arkadaşlar Supercell'le internet. Aha. Birisi daha arkadaşlar şey çıkarmış. Nani. Ay şey. Uy arkadaşlar. Gel gel aga oynayalım. Arkadaşlar Serseri Mortis var karşımdaki birisinde. Arkadaşlar karşımdaki birisinde basbayağı Serseri Mortis var. Sakura Spike var arkadaşlar. Keşke benim de Spike'ım olsa. Ve arkadaşlar artık şöyle bir şey yapacağım. Bu videoyu beğenen, like atan ve abone olan kişilere inşallah Gale çıksın. Taktik tut tutuyor çünkü yani çoğu YouTuber böyle diyor yani ama çıkmıyor. Arkadaşlar ultisini de görmüş olun. Şöyle yapıyor.
Aa, ikili mi girmişim ben? Tüh. Neyse, karşımda Spike var. Spike'ıma daldılar. Üstüne ulti attılar. Kafadan tek vurdular. Spike'ım o Spike'ım. Spike. Hadi gidelim. Öldüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. Arkadaşlar savaşçı öneriyorum ona. Ne önereyim? O Gale alsın. Bense Crow alayım arkadaşlar. Çünkü onun Gale altıncı seviye. Ben de Crow aldığımda çok güzel olur. Video kaç dakika oldu ya? Oo, dokuz dakika olmuş ya. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ya yarın ya da bugün atarım, bilmiyorum. De ee, şöyle bir şey yapacağım. Bu video yorumlara açık olacak. Yani yüksek ihtimalle. Açık olacak, evet. Ee, drone videosunda yorumları kapalı yaptım yanlışlıkla. Ve düzelttim arkadaşlar. Drone videoları, drone videosu hakkında bir şeyler istiyorsanız videonun altına yazın ve ben de yapayım. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ablam da YouTube kanalı açacak inşallah. İnşallah açar inşallah. Evet arkadaşlar, ablam makyaj videosu çekecek Danla Bilic gibi. Yani para var yani. Ben ne diyeyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. İnşallah bu bu videoyu beğenene Crow çıkar veya Gale çıkar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. O yumurta. Her halinden anlarım.